Önce birkaç damla yaş.
Lan oğlum öl.
Dur lan boka bölündüm dur.
Lan lan lan.
Dur.
Lan. <laughs> Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan selamlar efendim. Benim şu anda solumda, sizin sağınızda gördüğünüz üzere bu bölümün konuğu PBY Kaptan. Merhabalar Kaptan, hoş geldin.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben PBY Kaptan. <laughs> Bugün Necati ile 1v1 atacakmışız. Onun için çağırdı Neco beni. Tryhard değil, tamamen troll yönelikli. Eğlenceli bir video bizi bekliyor değil mi Neco? Let's go o zaman.
Aynen öyle. Zaten bizim bu seride de yaptığımız üzere özellikle de diyorum arkadaşlar size, hepsi rastgele babacım. Kafa rahat yani. 1v1 kuralları aram best of 3. Oyunu başlatıyorum.
Okay.
XP IP gerek yok artık biz abi.
Hadi.
O işlere geçeceğim Riot.
Ayda LeBlanc geldi.
Kha'Zix ve öyle.
<laughs>
<coughs> Tamam abi. Okey.
Neyse ilk maçtan şanslıyım galiba.
Tamam.
Bütün şansımı bu maç harcamamışımdır umarım.
<laughs> Öyleyse.
<laughs> Daha çok yok ya. <laughs> Dur o zaman ben ne yapayım?
Yani ne yapalım?
Hayırlısı be Neco. Her şey hayatta her şey. Abi de şöyle.
Hadi bakalım. Muhafızın çekici ne veriyor ya? Can çalmayın abim abi.
Sen o zaman ben de böyle gireyim ya. Let's go. Selamünaleyküm Neco, gel bir vurayım. Gel gel.
Vurma vurma. <laughs> Heh, iyi 5 kod geliyor oradan.
Gel gel. Bir yaklaş bana. Aha, yakaladım lan.
Bu nasıl tutuyor lan beni oradan?
Kafana vurayım iki tane de.
Atla bari atla.
Niye atladın Neco bana? At.
Heh.
Tamam sakin ol ya. Ne kızıyor?
Basit bir bitsin de.
Neco. Şş, beri bak beri beri.
Heh.
<laughs> Çıkma çalıdan kafana vururum.
Dur can alayım şuradan bir.
<laughs> Olmaz.
Tamam 63 aldım. 47 vurdun.
Yani çok senin için worth aslında.
<laughs> Word abi tamam.
Abi çok minyon geldi ya. Oh, kafama indi. Oğlum çok vurdun ya. Minyon da vardı aslında. Benim minyon yok muydu ya?
O minyonlar W'ye gitti herhalde ya.
Hayırlısı o zaman. Hayır. Neyse bu sefer minyon vardı çok vurma.
Heh. O da sana word.
Tüh.
Daha ne seksiyon o? Ne şey fiddle'ın şeyi mi o? Kargası mı?
<laughs> Sekmedi.
<laughs>
Neyse ben de pınçık pınçık vurdum o zaman. Her geldiğinde o çalıdan bir tane yiyecek. Sekti bu sefer. Bah!
Oha nereden sekiyor oğlum o ne?
<laughs> Diğer minyonlara yakındın ya.
Sen de armor almış bak ya.
Aynen. <laughs>
100 milyon ilk kule ilk kanı. Hadi bakalım 6 level.
Ah, oldum.
Tamam git be Resal hemen üstüme geliyor.
Gel gel gel. Yaklaş.
Arkada heal var onu al sen.
İşim var. Seni keseceğim.
<laughs> İyi.
<laughs> Dur alayım bari de garanti olsun.
Ha şurada sen.
Dur minyonları bir bırakır mısın Ece? Bir şey diyeceğim. Bak bak. Görünmez olup atlayacağım mı üstüme? Öyle bir plan mı kurdun yoksa kafanda?
Yok ya minyon var.
Üf.
Neco gel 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 gel. Kafama bin.
Lan oğlum.
Aha.
Doğru yasına mı attım? <laughs> Hayır.
Vur.
Ya. Lan bitkini doğruya mı attım ben?
Bana atmadın ki.
Fake'e mi attım?
Bilmiyorum, yanlış attın herhalde.
Sağdaki sendin ya, doğruya attım da. Hasar minyonlar beni bir de çok fazla vurdu.
Gerçi minyon da çok.
Şuraya bak, şuraya bak, ordu toplamışsın. Bu ne abi? Savaşa mı gidiyorsun? <laughs> Anlamadım ki.
Hepsi.
İnanılmaz ya. Ama LB abi şimdi.
Yani abi şimdi bir de Range Hero'ydum yani.
Evet.
Ki. <laughs>
<laughs> Bahaneler hazır.
Ya abi oğlum Range Hero şimdi çok da vuruyor.
Hazırlık.
<laughs>
Doğru, Runç LB abi yani. Hepsi rastgele. İkinci oyunumuza hangi şampiyonlarla başlıyoruz?
Ve
Borki Zek. Ama Zek çok güçlü bu arada. Vuruyor. Tank kassan bile.
nesine güçlü Neco, ne yapacağım ben? Jorkisin ya.
Vuruyor abi, vuruyor, öyle deme.
Ya abi sen.
<laughs>
Abi o zaman ne yapalım biliyor musun? Şöyle mi yapalım?
Var mı ADR ya? Ama şimdi Allah. Tamam ya. Bende iki hasar da var. Sıkıntı yok.
Harbiden ha. Her türlü kanser şu an.
<laughs>
Abi ben boka battım <laughs> şu an. Demek ki adaletli dünyaymış Neco. Demin sensin. Şimdi sıra sende.
Hayda.
Vallahi exhaust bitkinlik giriyorum Neco.
Exhaust bitkinlik.
Ama ikisini aynı anda giriyorum yani.
Exhaust nasıl oluyor abi o? Ne yaptın? Sen <laughs> spell'i mi kopyaladın?
Oyunu hackledim demin.
İtem kopyalama hilesi.
Ignite aldım ya ikinci spell'i. Flash'ım yok.
Oğlum hızlı giriyoruz ya. Bak alışkın değilim bu kadar. Çok hızlı giriyoruz oyuna.
Harbi.
Şunu alayım.
Bu neymiş? Fena değilmiş bu item. Ben bunu ver. Önemli değil canım.
Bakayım zırhta ne varmış, ne aldı bana?
Şöyle yapsak.
Muhafızın boynuzu mu aldın?
Vallahi bilmiyorum. Bakacağım, onu almayı düşünüyorum şu an.
Ama iyiymiş ha, yetenekleri de engelliyormuş, sadece düz şey değil.
Aynen. Ben de kumaş zırh alırım yanına. Evet, spor yapıyorum. Nereden bildin? Vallahi Neco ben bu arada yeni Zeki hiç oynamadım sayılır ha. Biliyorsun değil mi? <laughs> İlk defa oynayacağım.
Ya yeni Zek'te aslında fazla değişen bir şey yok. Bir Q'su. Ultisi.
Q'su ultiyi ben tam anlayamadım. Ulti hep boşluğa attı. Ana. Ya ne yapıyorsun ya?
Bırak lan beni. <laughs> Bunu da izleyeyim şöyle.
Kolum uzun Neco.
Heh.
Abi ben şimdi buna ne fırlayacağım ya? Sen gene çaldasın değil mi? Hadi.
Yok yok. Görüyorsun beni şu anda.
Görüyorum görüyorum.
<clears throat>
Selamünaleyküm.
Lan oğlum.
La canlarımı niye ezdin?
Ne yapayım, ezmeyeyim mi? Ne kadar vurduğunun farkında mısın?
Ezme ezme. Harbiden lan ne vurdum yalnız ha.
Diyorum ya sana, güçlü abi. ADC'yi kesiyor şey Zek.
Lan boşuna banlamıyorlarmış demek ki.
Aynen öyle.
Şunu bir denesem mi acaba ya?
Onu mesela bir farklı bir milyona tıkla şimdi.
Aynen onu anladım da yapamadım hala. <laughs> Ya abi ben sana yaklaşamıyorum. Bu nasıl oyun ya?
Geçen maçın aynısı kardeşim. Hiç fark yok.
Ama yemedi. Sıçtık.
Kardeşim bu nedir ya?
Gel buraya gel gel. Kaçma kaçma gel. Ana bölüyor. Mio çok vuruyor. Neco dur.
Lan oğlum ben.
Dur lan oka bölündüm dur. Sıkma sıkma dur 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 bir şey deneyeceğim. Dur bir. Dur Neco.
Lan lan lan.
Bir şey deneyeceğim, bir şey deneyeceğim. Dur.
Lan o. <laughs>
<laughs>
Manam yok lan. <laughs>
Ya Mio kesti beni abi ya.
Sana bir şey diyeyim mi? Bak yaptığımı söylüyorum. Baktım en az mana E'de. Level atladım. E'yi ikiledim. E'yi açtım vuruyorum. <laughs>
Bunda bu arada yeni meta Jerky de E fullleyen de varmış bayağı.
Onu bilmiyorum da zaten ulan kesiyordun. Anlamadım ben. Bir daha bitkinlik attın.
Harbiden ya çok. Ya sende Flash da vardı ya, ben Exhaust aldım onun yerine. Exhaust'u erken atamadım. Benim hatam ya. Neyse aman boşver.
Özel oyun kur. 1-1-1. 1-1-1. Hadi bakalım. Hepsi rastgele.
1-1. Son maç.
İyi, Recep'le de böyle olmuştu mesela, en basit örnek.
Uzatalım mı son maçı biraz?
Artık şampiyona bağlı.
Doğru gerçi ya.
Hadi bakalım.
Tarih aptalların yüzüne gülmez.
Abi bu ne? Neco ben ne yapıyorum?
Heh. Yok şu anda sen OBS'ten sana bakıyorum şu an.
<laughs> Kardeşim ben bunları ne yapacağım?
<laughs> Olsun, Rakan da vuruyor. Vurmuyor.
Vuruyor. Evet.
<laughs>
Bayağı vuruyor şu an.
Vuruyor şu an.
Şu an yükleniyor. MF'ye karşı Rakan. Önce birkaç damla yaş. Abi iyi ki ilk oyundan sana şey geldi. Range Hero gelmedi de şimdi bana paso şey geliyor. Abidik gubidik şampiyon geliyor. Ben ilk başlarında denemiştim ilk çık.
E zaten AP kasacağım. Başka şansın yok yani şu an. Arkadaşlar ufak bir problem ile karşılaştık. OBS'imiz crash verdi.
Yok bir şey olmadı. <laughs> Hayır bir şey yok oğlum.
<laughs> Açarım. Açarım. Evet arkadaşlar, araya koyarım ben o sahneyi. Bana Miss Fortune geldi.
Yok hayır.
<laughs> Kaptana Rakan geldi.
Ya ben öyle bir şey hatırlamıyorum.
Kazandım. Kaydı durdurayım dedim, OBS crash verdi. Maalesef 3.
Ya abi tamam itiraf ediyorum Neco.
maça tekrardan çekiyoruz.
OBS'ine DDoS attım.
<laughs>
<laughs>
1v1 serimize devam ediyoruz. Kalan 1-1 son maçımız hocam.
1-1 abi bu arada haberin olsun.
Bak kim de geliyor.
Al işte. Al işte. Brand ne abi?
İkimizin de şansının olduğunu düşünüyorum.
Dodge Mechanics'lerin ne?
Abi ama abi Dodge Mechanics de şimdi Brand ya, anladın mı?
<laughs> Bu ne abi? O nasıl bir OP'likmiş? O değişti değil mi? Tabii bir şeyler oldu ona ya.
Güzel oğlum.
O böyle gizliden gizliden fazla açığa çıkmadan bir şeyler oldu ona.
Aynen bir iki değişikliğe gitti. Ya güzel o şu an. Bir de şey yani sen bunu bastıktan sonra 3 saniye boyunca %65 daha az etkileniyorsun. Slow'dan, stun'dan filan. Selamünaleyküm Neco. Bir çizeyim mi? Çizeyim mi? Böyle mi?
Dur bir vurayım.
Dodge mekanikler.
Allah kör oldum.
Gel la gel.
Tamam ben kaçayım. Sen yan öyle.
Oğlum öldüm ben.
<laughs> Yan öyle, ben kaçayım şöyle. Şu minyonları kullanmayalım.
Neco ne yapıyorsun ya?
Lan çok vuruyorsun.
Vuracağım tabi. Ben ADC'yim oğlum. Lan çalıya girme, çalıya girme.
Ay!
Uy, nasıl dojladım belli değil. Al işte onu yemeyecektim işte. Gelme gelme.
Ya şimdi sana sevindim tamam mı? O arındır harcadı falan filan. 126 saniye ne lan? Skill mi lan bu?
<laughs> Geldi bu arada arındı.
Ya ha ya gelir abi.
<laughs> Neco?
Allah kör oldum.
Gel lan buraya, nereye kaçıyorsun?
Şunu ben bir alayım da.
Allah senin Q'yu
Zor zamanlar için ku.
yersem sıkıntı. Senin bir de ulti sıkıntısı var ya. Yemezler.
Ah.
Ama onu yerler.
<laughs>
<laughs> Lan vursana. Çar bozuldu.
Ah.
Oy.
Lan oğlum bu ne, can geldi.
Ya niye alıyorsun benim canımı?
Şans.
<laughs> Şans ne ya? Üstünde otursan alırsın tabii. Can doldur. Can can can. Can ver can. Ulan keşke hep full farm oynasaydım ya. Neco yapma.
Kaptan ölecek kaptan.
Ya abi ya <laughs> ama ne yapayım orada ya?
Kaptan ölecek kaptan.
Ya ama adam köşeden sıkıştı.
Tamam dedim, arındırı harcadı. Tamam bu ignite vuracak dedim.
Ya abi keşke söylemeseydim Ignite'i sildiğini ya.
Dur. <laughs> Dur bakayım. Şu ölü RP'si nasıl yapılıyor ya? Mezara giriyordum ben ama ölmem lazım değil mi?
Ay, o ölünce giriyordu. Git kuleye vur.
Tamam hemen ölelim abi. Kaptan RP'si yapıyorum. <laughs>
Al işte. Neco görüşürüz.
Aa! Aa! Oh! Hiç utanma da yok. Şu hale bak ya.
Dedim hızlı öz diye ya.
<laughs> Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bu arada Kaptan'ın kanalını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın.
Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Thank you. Neco çağırdığın için.
Eğlenceli bir seriydi. Ben teşekkür ederim sen konuk olduğun için. Zaten hep bunu söylüyorum. Bütün maçlar hepsi rastgele oluyor buraya gelen konuklarla, YouTuber'lar veya da streamer'larla. Hani bu seri tamamen eğlence için tryhard yapılan bir 1v1 serisi değil. Asla aramda yapılan bir 1v1 ile kimsenin rol bilgisini de yorumlarda ölçmeye çalışmayın.
Eyvallah.
Tekrardan hepinize çok teşekkürler. Bu seri için bu video 10.000 like gelirse sevinirim efendim. Kendinize iyi bakın.
20 yap şunu ya Neco. 20 olsun.
10 iyi ya. Hani böyle bir çift rakamı görüyoruz orada 10 falan. Ya kendimi şey gibi hissettim.
Olursa yeriz ya. <laughs>
Ya Minecraft videolarında alıyorlar ya. 10 ya o 20 olsun. Ya 20. Ha, 30 yapar ya onlar.
Ya bırak abi 30 olsun.
<laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kaptan ha.
Kendinize iyi bakın.